İyi günler değerli izleyiciler. Ee, güzel bir gün olur umuduyla e, başlamak istiyorum. Ee, enteresan bir şekilde İstanbul'da lodos var. Fakat sıcaklık on iki on üç dereceye çıkmış sabah saat daha sekiz sekiz buçuk sıralarında. <laughs> Tabii bu ne kadar daha böyle gidecek bilemiyorum. Ama hani herkes e, diyor ya, ya işte iklim mi değişti, şu mu değişti? Dün böyle bir tarihle ilgili bir şeyler okuyordum. Sonradan aklıma geldi ya. Yani biraz abartıyoruz galiba. Yok iklim değişti, yok işte dünyanın sonu falan. Ya bakın şeylere, e, hani Musa'nın hayatı, işte dinler tarihinde, efsanelerde, tufan şeylerinde, hani çeşitli doğa olaylarında. Yani dünyada ilk defa görülmüyor bunlar. Hani biz böyle fazla mı telaşa kapılıyoruz? Eyvah küresel ısınma şu bu. Ya mesela işte bütün din kitaplarında anlatılan mesela Mısır'da yedi yıl hiç yağmur yağmıyor. Çekirgeler basıyor, fareler basıyor, yağmur yok, ürün yok falan filan. Yani demek ki oluyor. Ee, hani düşünüyorum ben de ne yapacağız bilmiyorum yani. Mayıs'ta mı kar yağacak, ne olacak? Ama işte yirmi dördünde başlıyor diyorlar Türkiye'de. Yani Türkiye'nin pek çok yerinde kar yok. Kayak merkezlerinde kar yok. Yani kar yağdı falan. Ama bu seneyi böyle geçiriyoruz. Şimdi bu seneyi böyle geçirirken sabah ilk olarak size dün benim yayın bittikten sonra Nebati'nin e, toplantı yaptığını gördüm. Ya okurken hayretlere düştüm. Yani e, ulan bu kadar yani alay mı ediyorsunuz bizde? Kafa buluyorlar. Ya adam diyor ki tarihimizin en müthiş ekonomik zaferini kazandık. Şöyle büyüdük. Türkiye böyle dünyada birinciyiz falan. Şimdi hani meşhur boksör hikayesi. Yani Hababam hani dayak yiyormuş adam. Yanındaki o hani havlu sallayan antrenör bir koçu mu nesiyse diyormuş ki çok iyi gidiyorsun dayan filan. Sonunda adam dayanamamış. Baygın düşmek üzere. Ya tamam demiş ben çok iyiyim de beni kim dövüyor o zaman? Şimdi Türkiye'de de bakıyorum ya öyle bir anlattı ki dün ya dehşet içinde dinliyorum. Ya şöyle güzel böyle güzel. Bak kardeşim millete salak muamelesi yapıyorlar. Buna inanan bir sürü de salak var diyorum. Başka çare yok. Çünkü neden? Arkadaş sen onu almışsın bire düşürmüşsün. Sonra birden bir buçuğa çıkarınca bana tarihi zafer diye anlatıyorsun. Yüzde elli her şeyi büyüttük. Nereye büyüttün ya? Bire düşürmüşsün. Şimdi bugün Sözcü Gazetesi çok güzel yapmış. Hani ben dün dedim ya size canı sıkılan gitsin kardeşim. A Haber seyretsin işte pembe Türkiye büyük, Türkiye dünya lideri, süper güç olduk. Dünya bizden korkuyor, titriyor, kıskanıyor filan. İşte onları okuyup ya ben kazanamıyorum ama ne yapayım demek ki Türkiye çok iyi yaşasın Türkiye falan diyen bir sürü cahilleştirilmiş ve yoksullaştırılmış insan var. Pembe gözlük dedim yani oraya bakınca. Bugün de Sözcü o başlığı kullanan, yani benden alarak demiyorum. Aynı minvalde. Şimdi bakın rakamlara bakacaksınız. Yani çok iyiyiz, müthiş. Şimdi makroekonomik rakamları verdiğin zaman herkesi yanıltır. Fakat şöyle bir şey var. Yani yanılıyoruz da tamam bizi yanıltıyorlar ama kardeşim ben yaşadığım hayata bakarım. Şimdi bakın gerçek ne? Bu adam on yedi Ocak iki bin yirmi iki. O günden bugüne.
Dolar kuru on üç buçuk lira, şimdi on sekiz seksen diyor ama dün kapalı çarşı doları on dokuzun üzerine çıkardı ve daha da çıkacak. Yani bu işi durduramazlar. Çünkü baskılamayla dolar tutmaya çalışıyorlar. İş adamlarına filan baskı yapıyorlar. on bin doların bile varsa bozdur kardeşim diyor. Sonra diyor dışarıdan bir şey alacaksan gelip benden dövizini alırsın. Şimdi o tempoyla götürdüler fakat patlıyor artık. Şimdi başlamış Tahtakale'den nakit para çekmeye. Tabii nakit para çekilmeye başladı mı dolar tık der yükselir. Onu bilin. Şimdi yıllık enflasyon geçen yıl bugün otuz altı idi, şimdi altmış dört. Resmisi bu ha. Yani gayri resmi, yani gerçek hayattaki şey yüz otuz biliyorsunuz. iki yüz elli gram ekmek üç liraydı, altı lira oldu. Aynı ekmek. Etin kilosu doksan üç liraydı, en ucuzu iki yüz lira. O da kıyma alırsanız, yani kıyma biliyorsunuz bütün etin kalan hepsini karıştırırsın falan filan. Ha, ama yani bir, bir pirzola alayım, bir bonfile alayım, kuşbaşı et alayım, işte biraz daha gerdan alayım, şu alayım, onlar üç yüz liradan başlıyor. Motorin on üç yetmiş üçtü, bugün yirmi iki. Açlık sınırı dört bin dokuz yüz liraydı, bugün dokuz bin elli dokuz. bir gram altın yedi yüz doksan altı liraydı, bugün bin yüz elli yedi lira. Yıllık ithalat iki yüz yetmiş bir milyardı, şimdi üç yüz altmış dört milyar. Cari açık on dört milyardı dolar, şimdi kırk bir milyar dolar. Kişi başı hedef yirmi beş bindi. Şimdi arkadaş dokuz bin dokuz yüz diyor. on bini yani hedefliyor. Düşünebiliyor musunuz? En düşük kira iki bin beş yüz liraydı. Bu tabii değişebilir illere, ilçelere göre. Bugün altı bin yedi yüz lira. Ya arkadaş aklımızla mı alay ediyorsunuz? Hakaret mi ediyorsunuz? Küfür mü ediyorsunuz? Ben anlamıyorum. İnanılır gibi, gibi bir şey değil. Bunu böyle söyleyeyim. Şimdi e, kendi köşemden bir iki bir şey söylemek istiyorum ve e, şu T V yüze de geçmek istiyorum. Gerçi dün Flash'ta konuştum ama o konuşmadan sonraki yaşananlar var. Hani T V yüz yüzsüzlük başladı bu sefer. Yani tabii anlıyorum, büyük paralarla transfer olanlar çaresiz bir şekilde şimdi e, kurum savunmaya falan kalkıyorlar. Ona geleceğim ama şurada bir iki bir şey söyleyeceğim. Bir tanesi bu. Şöyle dedim bakın, troll ordusu gerçeğine karşı savunma. Bu Özgür Özel var ya, bu Özgür Özel. Şimdi Özgür Özel bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Troll ordusunu deşifre etti. Hepimizin bildiği bir sırdı bu. Ama hani maddileştiremiyorduk. Ee, Özgür Özel bunu maddi hale getirdi. Nasıl getirdi? İşte aynı telefondan hem İçişleri Bakanlığı'nın hem jandarmanın tweet attığını söyledi. E, yani e, dahası var mı kardeşim? Yani devleti çürütmüşler. Hakikaten çürütmüşler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Jandarma gibi bir askerin, şerefli bir büyük komutanlığının Twitter hesabı bir adamda. O cana istediği gibi abi, edepsiz bunlar. Allah Allah. Atıyor ve o jandarma genel komutanı olan zat dört tane yıldız burada sanki savaş kazanmış gibi böyle madalyalar, eski Rus generalleri gibi. Hiç oturuyor susuyor böyle. Yapacak. Neden? Ray reis sen büyüksün, senden büyük yok. Alkış kıyamet. Oh.
Hadi onu anladık ulan, Genelkurmay Başkanı ne oluyor? Milli Savunma Bakanı ne oluyor? Ya demiyor mu kardeşim? Ya sen bana söyle ben atayım, ayıp olmasın. Bu millete karşı bari bu kadar saygısızlık yapmayalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefini bu kadar yerlere düşürmeyelim demek gelmiyor mu aklına ya? Ya şu herife söyleyin kardeşim. Ne atacaksa bizim komutana söylesin. Bari biz atalım. Onu bile izin vermiyorlar. Niye? E ne olur ne olmaz abi. Asker kafası oradan canının istediği bir şey yaz. Onun için diyor ben atarım senin yerine, sen anlamazsın. Aynı şekilde İçişleri Bakanlığı. Böyle bir rezalet ortaya çıkıyor. Şimdi saray medyası ağzını açmıyor biliyor musunuz? Fakat bir takım e, kötü ruhlular var içlerinde. Ha, gazeteciliği işte onun bunun itelemesiyle başlamış. İşte Tayyip Erdoğan'a yalakalık yapıyor diye köşe verilmiş birkaç tane adam. Onlar da zaten emirle, talimatla yazıyor. Abi oturmuşlar. Bu konudan satır yok. Bu Özgür Özel var ya, Özgür Özel, bu adam FETÖ'cü. Manisa'da FETÖ'yü kurdu. İşte orada gitti konuştu. Bugün gazetesi kapatıldığında kapısına gitti. Onu ya FETÖ'cü diye şey. Şimdi bu FETÖ'cülük Allah'ın belası bir şey. Bunların elindeki tek silah bu. Ağzına iki kere iki dört. Amerika'daki FETÖ'cü var ya, o da iki kere iki dört dedi. Bunlar FETÖ'nün sözcüsü. Ulan bu kadar da gerizekalılık olmaz ki ya. Ya da bize bu kadar hakaret olmaz. Halka, bize derken Can Ataklı olarak söylemiyorum. Bu halka bu kadar hakaret, Allah cezanızı versin ya. Ya ne oluyorsunuz kardeşim? İki kere iki dört. Bilmem neredeki FETÖ'cü de söyledi. Bunlar FETÖ'cü. Şimdi aynı şekilde e, Babacan'a da saldırmaları. Babacan doğru söylüyor, yanlış söylüyor bilemem kardeşim. Siyasi parti genel başkanıdır. Seçimlere hazırlanıyor. O bir seçmene sesleniyor. Vay efendim FETÖ'cüler söylüyor, Babacan konuşuyor. Neymiş? Baykar'a demiş. E ben bunun yıllardır söylüyorum. Tamam, çok yetenekli, iyi bir mühendis olabilir. Ama devlet desteği. Şimdi hiç utanmadan diyorlar ki devletten hiç destek almadık. Ulan şimdi adamı hasta etmeyin. Yeni havalimanının daha açılmadan sana Teknofest diye verilmesi devlet desteği sayılmıyor mu yani? Ha? Tayyip Erdoğan'ın gençliğin adını bile Teknofest gençliği demesi devlet desteği değil mi? Yani bunu yapanlar sana para mara vermiyorlar mı? Ya da senin bütün dünyaya sattığın dronların, İHA'ların, SİHA'ların pazarlamasını sen mi gidip yapıyorsun? Ya Ukrayna'yla sen mi anlaştın? Libya'ya sen mi gönderdin? Ha, yani burada tamam, Türkiye'nin savunmasında bir önemli şey ediyorsa ediyor. Zaten buna kimse karşı çıkmıyor. Benim şeyimi sarmışlar geçenlerde. Hani e, troll ordusu bana T T yapmış beni. Hakaretler zaten efendim işte bu adam e, beğenmiyor bilmem. E tamam söylüyorum kardeşim. Uçak uçak diyorsun. Ya uzmanına soruyorum, maket diyor kardeşim. Yani bunlar savaşta belli olur. Keşke benim savunma sanayim çok mükemmel olsa tabii ki. Ama biz bunu yeni söylemiyoruz kardeşim. Türk savunma sanayi ne zaman başladı biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmış dörtte e, Kıbrıs'ta Rumlar Türklere katletmeye başladığında biz sadece jetler uçurabildik. E, o zaman F yüz dörtler vardı işte, ilk Cengiz Topel'dir şehit olan e, Kıbrıs'ta. Sadece jetler gitti geldi, biz oraya asker gönderemedik. İşte o gün başladı e, Kendi gemini kendin yap kampanyası diye ve bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Kıbrıs'ın işte o çıkarmaya yapacak güçte çıkarma gemileri ve savaş gemileri imal. Öyle başladı. Bugün savunma sanayimize hiç kimse laf etmesin, o ayrı mesele ama abartma diyorum. Buradan bir basarız füzeye gider. Şimdi bana adam terbiyesiz. Diyor ki beş yüz altmış bir kilometre bin füzenin üzerine bakalım nereye kadar gidecek. Kardeşim gitmez diyen yok. Abartma diyorum. Bir de övünme. Ben böyle silah yaptım, şöyle silah yapılıyor. Türkiye'de sadece bu A K P'nin zenginleştirdiği adamlar yapmıyor savunma sanayide. Siz bir girin bakalım savunma sanayiyle ilgili Türkiye'de kimler neler yapmış, ne elektronik ne teknolojik cihazlar kullanılıyor silahlı kuvvetlerde, onlara bakın. Ama varsa yoksa e, Tayyip Erdoğan'ın damadı, işte dünyayı titreten adam, dünya şaşkın, Amerika peşinde bir an. Ha bunlar yok. Uçak yapmışsın, yap güzel kardeşim. Ama F on altıdan iyi dediğin zaman dünya sana bilmem neresiyle güler. Öyle yapabildiysen helal olsun ama daha uçmadı bile. Hani bir tane uçurdun, boş. Bunu anlatıyoruz. Abartma, övün ama sırf bunu Tayyip Erdoğan'a yarayacak diye yapıyorlar. Onun için buradan da dedim ya ayıptır kardeşim yani. Sen Özgür Özel'in söylediklerine hayır de. Böyle bir troll ordusu yok de. Biz insanları bilerek isteyerek ahlak, namus, vicdanı bir kenara bırakıp herkesi karalıyoruz, aşağılıyoruz, hakaretler ediyoruz, hedef gösteriyoruz. Yalan bunlar de. Ulan hepsi ortada. Bugün hakaret eden sadece ve sadece A K P başkanından başlıyor. Onun için muhalefetten hakaret eden falan yok kardeşim. İsmi belirsiz. Belki de o troll ordusundan sırf tahrik etmek için yapılıyor. Aklı başında hiç kimse küfretmez. Ediyor muyuz? Etmiyoruz. Niye? E biz namuslu insanlarız, dürüst insanlarız, ahlaklı, vicdanlı insanlarız kardeşim. Bunlar gibi değil. Bunlar da ahlak, namus, vicdan yok. İşte önceki gün gazeteye koyduğum yazı, Vecdet Öz'ün yazdığı yazı. Darül Harp gibi bakıyor. Hırsızlığa bile kılıf buluyorlar. Kardeşim burası daha Müslüman ülke değil. Biz küffarın malına çöküyoruz. Bunun da bize e, haramı yoktur mantığıyla gidiyorlar. Onun için boş verin. Şimdi bunu geçeyim bakayım Memduh Bayraktaroğlu'nda var mı? Çünkü o da müthiş şeyler yazıyor. Ee, efendim bir şeyi yazmış Nebati, o da diyor ki ben de yazdım diyor. Nurettin Nebati'den ekonomi yorumu başarı hikayesi yazdık. Sayın Bakan ben de on yedi kitap yazdım ama polisten başka hiç kimse farkında değil. Hatta Gülhane Parkı'ndaki ceviz ağacı bile. Yani sizin yazdığınız hikayeyi de belli ki okuyan yok. Mesele değil, okuyan var da gülüyor abi, kıçıyla gülüyor. Ya böyle büyüdük, şöyle büyüdük ya. İnanılır gibi değil ya. Ee, böyle bu telefonlar çalar tabii böyle. Çalar. Ben de böyle şey yaparım ve derim ki arkadaş ne yapıyorsun? <laughs> Lan yayındayız. Bilmeyenler oluyor tabii. Hayır arkadaşım ona kızdım yani. Hani beni seyrediyor zannediyorum. Şimdi bir damacana suya kırk lira veren kitleyi doğalgazı bedava kullanacaklarına inandırlar ya, helal olsun. Hakikaten ya bu millete salak muamelesi yapmak biliyor musun? Hıyar kırk lira. Bak kırk lira bugün işte şeyde var.
İşte bak burada sözcünün hani tekrar göstermeyin, hıyarı göstermiş. Tamam. Hıyar kırk lira, damacana kırk lira. Doğalgaz ucuzlayacak. Buna inanıyor adam. Ve kıçını alacak don parası yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bir ekonomik dün şeyi söylemiştim. Hani bu e, Mehmet Şimşek. Hani Mehmet Şimşek Sözcü'de bir haberi çıktı. Ben onu size söylerken dedim ki yani Mehmet Şimşek'in bir yakını, yani kendi sözleri değil. Yani biri böyle söylüyor demiş. Onu anlatmıştım ve e, benim anlattığım hani iki trilyon para basıyorlar diye bugün bir gazetede daha var. Matbaa makinesi gece gündüz çalışıyor diyor. Para basıyorlar. Çünkü başka çareleri yok. Para basacaklar, paraya boğacaklar. Onun için erkene de çekmek istiyor. Yani hem Tayyip Erdoğan'ı kurtarmak hem de e, yani meclisten aldıracaklar hesapta yapamıyorlar. Hem Tayyip Erdoğan adaylığı tartışılmasın ama esas olay Haziran'a falan kaldığı zaman bu olay patlayacak. Onun için Nisan'ın falan hemen haftasına çekmeye, yani ikisini geçen haftaya kadar bile çekmeye razılar ki bu dalga hani daha tsunami gelmeden geliyor. Onun için muhalefet abi yok on dördü diyorlar kabul ederiz filan, yürüyün gidin kardeşim. Şimdi Mehmet Şimşek dün yalanlamış. Yani diyor ki benim böyle bir sözüm yok. Ben bunu tam tahmin ediyordum. Niye? Çünkü bu bir şey aktarma. Yani Mehmet Şimşek'in bir arkadaşıyla konuştuk. Dedi ki Mehmet Şimşek böyle dedi. Bunu yalanlamak çok kolay. Ama tabii gazeteci de nezaketen bana şu söyledi demez. Bu kaynar gider arada. Ama bilin ki Mehmet Şimşek bunu demiştir kardeşim. Çünkü Mehmet Şimşek sonuçta Fitch'ten gelen, yani o dünyanın en ünlü kuruluşlarından biri, o para işlerini yapan, ekonomiyi falan aslında bilen adam. Bakma bunları, yani ekonomiyi çok iyi bilen adamı ekonominin başına getirince her şeyi iyi yapamayabilir. Yani bu böyle bir tuhaf bir kanundur. En iyi doktoru getirirsin hastanenin başına, hastane batar. Çünkü en iyi doktor olmak hastanedeki bütün sağlık hizmetlerini de iyi yönetmek anlamına gelmiyor. İşte mevcut hastane sahibi adam bakanlığı idare edemiyor. Görüyorsunuz ne rezaletler. Yani <laughs> olacak iş değil. Bu ülkeye bir kutu bile kaçak ilaç girmedi diyen bir sağlık bakanımız var. Aynı gün alttaki bir haber falanca yerde bir kamyon dolusu ilaç bulundu diye falan. Yani uzman olmak ille o işi en iyi yapacak anlamına geliyor. Kendi işi. Ben çok iyi bir gazeteciyimdir. Çok iyi yazarımdır. Ama beni basın yayının başına getirirsen, yani ne bileyim işte CİMER'in başına getirir, hiçbir şey yapamayabilirim. Niye? Çünkü benim işim o değil ki. Ben günlük yazacağım, konuşacağım, araştıracağım, bakacağım. Ama bütün bunu yönet falan dedim mi dağılırsın. Onun için e, Mehmet Şimşek bakan olarak kötü bakanlık yapmış olabilir. Belki de iyiydi bilmiyorum. Ama bu söylediklerim ekonomiyi biliyor. Dediği doğrudur. Tsunami geliyor diyor. E bunlar diyor bu işi beceremediler diyor. Ben de geri dönmem diyor. Gelelim günün diğer önemli olayına. Bu da T V yüz. Şimdi bakın dün T V yüz ile ilgili bir yazı yazdım. Akşam Flash'ta çok şey bir konuşma yaptım. YouTube konuşmamda var. Yani Flash'taki konuşmam orada var. Fakat şimdi durum biraz daha farklı hale geldi. Daha can sıkıcı hale geldi. Çünkü bu Sadat reklamı bir kere şu dikkatinizi herhalde çekiyordur. Şu ana kadar saray medyasında satır yok.
Bir tek Ahmet Hakan ya bunu ne şişirdiler falan filan. Çünkü niye? Sadat'a bir şey diyemezler. Fakat ben T V yüzde şunu gördüm. İki konuyu çok önemsediğim için anlatıp bitireceğim bugünü. Şimdi birincisi bu T V yüz arkadaş çok sayıda transfer yaptı. Hele dün böyle şeyi kadroyu falan görünce ve maaşları da öğrenince ya arkadaş burada bir tuhaflık var. Yani kimse alınmasın, darılmasın. Ben de bir haber kanalında çalışıyorum. Senelerdir de mecburen hep haber kanallarında çalıştık. Haber kanallarının geliri kısıtlıdır kardeşim. Yani bir Kanal D gibi, A T V gibi, Show gibi değil. Çünkü onlar büyük prodüksiyon, prodüksiyonlar yaparlar. Reklam gelirleri çok yüksektir. Artı özellikle dizilerde ve prodüksiyon programlarda olağanüstü e, sponsor olanakları var. Niye? Çünkü çok sayıda izleyeni var ve daha düşük fiyatlı ama çok satılan mallar buralarda yüksek fiyatlarla reklam edilirler, kazanır. Ama haber kanalının böyle bir şansı yok. Şimdi kadroya bakıyorsun, aldıkları transferlere bakıyorsun, aldıkları maaşlara bakıyorsun. Söylenenleri tabii söylüyorum ki çoğu yalan değildir yani abartacak hali yok. E bizlerden kat kat yukarıda. E şimdi bu maliyeti bu kanal karşılayamaz. O zaman orada çalışan herkes oturup bunu düşünecek. Ben kendi kanalımda hep şunu düşünüyorum. Arkadaş benim çok iyi olmam, çok seyredilmem, efendim bilmem. Hiç önemi yok. Kanal para kazanıyorsa herkes bundan yararlanacaktır ve o oranda da yükselir maaşlar. Ama böyle bir yıldızlar kadrosu kuruyorsun, olağanüstü paraları diyorsun. Peki gelir ne? Oraya giden bütün arkadaşların bunu bir düşünmesi lazım. Yani arkadaş biz nereden kazanıyoruz? Uğur Dündar'a da söylüyorum. Şimdi Ece Üner ona da söylüyorum. Hepsine, Okan Bayülgen'le de hepsi kim var şimdi isimleri hani hedef zannedilmesin. Ama bir yıldızlar topluluğu oldu. Bir kere burada bir şüpheli bir durum var, bu bir. İki, patronajla ilgili bir takım sıkıntılar var. Yani hangi işleri yapıyorlar, ne işler yapıyorlar ve medyayı nasıl kullanıyorlar? E daha önce ortaya çıkmış bir haber var. Yani bir şirkete e arkadaş seninle ilgili haber yapıyoruz, reklam anlaşması yap, on beş milyon lira yıllık. Biz de bunu yapmayalım. O da bunu kabul etmeyince çatır çatır haberi yapıyorlar. Yani parayı verse yapmayacak. Şimdi bu diyeceksin ya bir hayır. Bir medya kuruluşu eğer bir şirketle böyle bir ilişkiye girdiyse bunu sürekli yapıyordur kardeşim. Dosyayı hazırlıyordur, şirkete gidiyordur. Çoğu da bundan korkar. Ve der ki tamam kardeşim ben reklam vereyim, böylelikle işi götüreyim. Şimdi bu ilişkiler de var. E bir de A K P'ye yakınlık var. Şimdi burada böyle muhalif kanal havasında çıkan arkadaşlar, başta Uğur Dündar olmak üzere sanki muhalif bir kanalın böyle önde gelenleriymiş gibiler. E, e peki ama kanalın sahibi A K P'nin sadık adamı. Buna şey yapacaksın. Ece Üner dün akşam çıktı. Biraz gösterirseniz arkadaşlar rica etsem. Müthiş bir konuşma bakın. Her satırına imza atarım. Ama Ece Üner'cim gözünü seveyim. Yani bunu yürekten yaptığına da inanıyorum. Çünkü oradasın ve hani havayı görüyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Sadat reklamını alırken bunu düşündünüz mü?
Yani şimdi neden Sadat suçlu oldu bir anda? Vay Sadat sen kimsin? Sen bunu yapıyor musun? Bir kere tamam çok güzel sorular sormuş ama hiçbirine cevap alamaz. Çünkü neden? Bu sorular üç dört yıldır soruluyor. Yani ilk defa T V yüz sormuyor bu soruyu. Zaten soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu bunu kanıtlamak için kalktı Sadat'ın kapısına gitti kardeşim. Kapısına dayandı ve içerideki dedi ki randevunuz yoksa giremezsiniz. Karşısında Türkiye'nin en büyük partisinin lideri orada bekçiye talimat verdi. O kadar utanmazlar ve terbiyesizler bir de. Bak lan ayıptır lan sen bir de Müslümanım diyorsun. Bir de onların o inancı var. Biz Müslüman olarak şey halifeyi getireceğiz filan yapıyorlar o neydi Afrasya mı ne bir şeylerinde. Ha bunu yapan adamlar kapıya gelene randevunuz yoksa sokamayız. Bekçiye söyletiyor. Bak böyle de hani nezaketsizler. Şimdi bu adamlardan reklam almayı biliyorsun. Sonra adamı suçluyorsun. Bizim üzerimizden operasyon. Senin üzerinden sen yapıyorsun operasyonu güzel kızım. Senin kanalın yapıyor. Yani reklam müdürü hata yemez. Siz onu yaptınız. Şimdi savunmaya geçiyorsun. Bana bu reklam e, skandalı patlamadan Sadat'la ilgili haber yapabilir miydiniz? Ya da bu sertlikte sen kimsin Sadat? Sen nasıl oluyor da hilafeti getireceğim diyorsun? Sen nasıl oluyor da cumhuriyeti devireceğim diyorsun? Sen nasıl oluyor da İstanbul'u başkent yapacağım diyorsun? Efendim paramiliter bir örgüt olmuşsun, silahlı eğitim veriyorsun, sabotajlar yaptırıyorsun diyebiliyorsun şimdi. Bunları biliyorduysanız düne kadar niye söylemediniz hiç? Şimdi böyle bir şey. Son sözüm de Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kemal Bey çok üzüldüm. O adamı alıp da genel merkezde şey yapıp bir de böyle sanki çok şey aman emekçilerin atılmasını istemiyoruz. Ya sizin danışmanlarınız falan yok mu? Çıktığınız kanal, onun sahibi sizin kapınıza gelip diyen adamın hiç bakmadınız mı? Yani kimdir, nedir, ne yapar? Yani şöyle bir endişeye düşüyorum. Bir şekilde iktidara gelirseniz sizin medyanız burası mı olacak? Bunlar mı olacak? Ben olayım demiyorum ha. Sakın öyle tabii saçma sapan adamlar da vardır ama sizin medya anlayışınız böyle mi olacak? Hiç bakmadınız mı neler söylendi, neler edildi? Bu tezgah hakikaten işte kazara mı oldu yoksa bilerek mi yapıldı? Kanalın belki de reklamını mı yaptılar? Hiç düşünmeden hemen adamı genel merkezde fotoğraf çektirmeyi çok açık söyleyeyim ben yadırgadım. Sadece yadırgadığımı söyleyeyim. Bir de bir tehlike gördüm. Yani nasıl Nagihan Alçılar'ın, Ömer neydi, Mahmut Övürler'in, yok efendim bilmem nelerin peşindeyse sizin adamlarınız. Acaba diyorum bir iktidar değişikliğinde bu takımlar gene ama bakın işte onlar demokrasi mücadelesi verdiler şimdi hepsi bizden yana oldular diye medyanızı böyle mi oluşturmaya çalışacaksınız ya da böyle bir medya mı arzuluyorsunuz Türkiye'de diye sormadan edemiyorum. Evet, şöyle bir hızla şeye bakmak istiyorum. Hani çok e, ilginç ya da yani hepsi çok değerli ve ilginç ama hani burada söylemek efendim selamlar. Ee, aa Bak şimdi hatırlattı İsveç, İsveç, hemen onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bir beş dakika daha rica edeceğim. Bugün biraz uzadı ama şu İsveç konusunda birkaç görüntü göstermek istiyorum. Yani şimdi bizde bir şey oldu. Vay efendim İsveç skandal, mahkeme vermiyor. Ya dünyanın hiçbir yerinde bunu mahkemeye vermiyorlar. Bir tek e, Almanya e, şey dedi. Arkadaş dedi bakın şimdi maketler var yakılan. Mesela bu kim? Trump'ın. Endonezya'da yakılmış. Hiç kimseyi ne yargıladılar, ne Amerikan halkı ayağa kalktı, ne bir şey. Ya bunlara çok şey bakmıyorlar. Şimdi bizde olay içe dönük olduğu için vay İsveç e, yargılamıyor. Ya dünyanın hiçbir ülkesi yargılamıyor. Türkiye'de de yargılanmıyor. Türkiye'de bakın bayrak yakmalar var. Şimdi bu şeyleri hızlı hızlı geçelim. Çünkü ben daha iyi ki izleyicinin mesajını okudum. Mesela burada Macron hem de Fransa'da asıyorlar adamı ya. Adamın maketini asıyorlar Fransa'da. Hiç kimseye de vay sen Macron'u asmaya kalktın, bunu alın hapse atın falan demiyor. Bizde türbanlı bir muhabirle tartışana hemen hapse atmaya kalkıyorlar ya. Ya tartışıyor kardeşim, çekme bana diyor. Vay sen benim türbanıma mı laf söylüyorsun? Bakın burada Macron'un görüntülerini yakıyorlar. Başka devam edelim. Yani koyalım işte. Mesela burada İsrail ve Çin bayrağı. Bir tek Almanya şu ana kadar bayrak yakmayı nefret suçu olarak kabul etti ve üç yıl ceza koydu. Onun dışında o da yok dünyada. Amerika'da filan bayrak yakma bir tek siyasete eğer girecekseniz, siyasetteyseniz o zaman derler ki geçmişinde bilmem ne örgütündeyken bayrak yakmış. İşte o zaman tabii olmuyor yani. Amerikan çıkar. Odur, manevi cezası var. Yani arkadaş sen bayrak yapmış adamsın, ülke yönetimine gelemezsin diyor. Anlatabiliyor muyum? Burada bak İsrail bayrakları falan. Yani bunu bu kadar dert etmeyin. Kalbiniz de kırılmasın. Bir şey yok bunda. Tezgah olduğu da ortada. Dün uzun uzun anlattım yani. Ulan yani o gösteri burada yapılıyor, maket burada şey oluyor. Belli ki bir istihbarat işi olabilir. Herkes yapmış olabilir. Zaten yapan da İsveçli, şeyde değil. Hani oradaki P K K, M K K diyorsun da onlardan da değil falan filan. Yani bunu da e, arada not olarak söyleyeyim istedim. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.